Sümmel emru bil ma'ruf ve nehyu anil münker. Üçüncüsü de emri bil maruf, nehyanil münker yapmak. Ne demek emri bil ma'ruf? Ma'rufu, yani aklın ve şeriatın güzel gördüğü şeye ma'ruf denir. İyilik yani, değil mi? Akıl ve şeriatın güzel gördüğü şeye ma'ruf deniyor. Onu emredeceksin. Ve nehyu anil münker. Münker yani şeriatın, aklın çirkin gördüğü şeyleri de yasaklayacaksın insanlara. Yanlış yapanı uyaracaksın. Doğruya teşvik edeceksin. Edeceğiz. Ama emri bil maruf yapmanın bir takım şartları var tabi, değil mi? Zünnûn-i Mısri Kuddise Sürrü Hazretleri buyuruyor ki emri bil maruf yapabilecek kişide şu üç şeyin bulunması lazım. Ben gittiğim yerde anlatırım. Herkese anlatırım kardeşim. Çekinmem. Ha, anlat ama şu üç şey varsa anlat. Yoksa şşş, susacaksın. Daha hayırlı susmak. Bir, neymiş? Düzgün bir niyetin olacak. Karşıdakini anlatacaksın ya, niyetin düzgün olacak. Karşıdakini mahcup edeyim, mat edeyim. Bak ben nasıl ilim sahibiyim, onu da biliyorum, bunu da biliyorum. Değil de sırf Allah rızası için kardeşim doğruyu öğrensin diye böyle güzel bir niyet, halis, samimi bir niyetle yapılacak. İkincisi, anlatacağın mevzunun delillerini iyi bileceksin. Değil mi? Şimdi oluyor ya ateistler, deistler, bilmem ne istler. Gördük mü falan, gel bakalım, gel gel tartışalım bir gel. Ne diyorsun sen şimdi? Adam bir şey soracak sana, tak diye kalacaksın. Bir de kalbine şüphe düştü mü, çıkışın içinden bakalım. Onu kurtaracağım derken ondan sonra bakarız deist olmuşsun. <laughs> Değil mi? Vahabi olmuşsun. Değil mi? Vahabilerin işi bu. Bir arkadaşım vardı benim. Menzil tarikatına bağlıydı. Bir zaman sonra gittim. Allah Allah, adam birden değişmiş. Bir baktım çıkarttı bir tane dosya şöyle. Ayet hadis yazıyor sırf. Ne yapıyorum? Bunları okuyoruz diye ezberliyoruz biz. Baktım sırf böyle bize karşı söyleyebilecekleri ayetler, hadisler. Müşriklerle alakalı hadisleri hep böyle bize monte etmeye çalışıyorlar ya. O ayetler, işte onunla alakalı hadisler böyle tek tek ezberliyor adam. Böyle dosya vermişler daha girer girmez. Bir şey anlatacaksan delillerini bileceksin. Yoksa karşıdakine bir söylersin, sana iki tane söyler. Acaba diye kafana bir soru işareti takıldı mı yandı keten helva. Düzel düzelebilirsen. Şüphe kadar büyük bir hastalık yoktur. Manevi hastalıklar içerisinde şüphe en tehlikelilerinden. Bir meselede şüpheye düştün mü ondan sonra hadi bakalım buyur cenaze namazına. Allah muhafaza etsin.
Üçüncüsü de neticesine sabredeceksin. Neticesine sabredeceksin. Yani anlattın, bir baktın, abi tamam şaka yaptım ya, bir şey demem mi? Aa, iki, iki tokat bir tekme, kafa gözü kırdılar. Neticeye de ne yapacaksın? Tahammül edebileceksin. Nuh Aleyhisselam dokuz yüz elli sene anlattı mübarek. Kapı kapı dolaşıyordu. Kapıyı çalıyor. La ilahe illallah de kurtul diyor. Dövüyorlar. Dayak yiyor. Allah'ın peygamberi dokuz yüz elli sene ya yılmadan anlatıyor. Dayak yiyor neticesinde. Efendimiz Taif'te öyle olmadı mı? Efendimiz Taif'e gitti. Hakkı haykırmaya. Taşladılar Efendimiz'i, değil mi? Neticesini göze alabiliyorsan anlat. Neticeyi göze alamıyorsan hiç karışma. Ondan sonra işte e, dini anlattık, bu din düşmanı bile olursun yani. Dikkat edeceğiz. Ayağımızı denk alacağız. Ayağımızı yorganımıza göre uzatacağız. Demek ki üç tane özellik varsa bizde emri bil maruf nehyanil münker yapalım. Yoksa sus kardeşim, otur kenara. Ne onlar? Bir, niyetin güzel olacak. İki, o meselenin delillerini güzel biliyor olacaksın. Üç, neticesine sabredebileceksin. Hazretimiz diyor ki sen diyor kardeşine kardeşane nasihat edeceksin. Neticesine bakmayacaksın. Bazen karşıdan takdir gelir, bazen karşıdan tekdir gelir. İkisine de hazırlıklı olacaksın. Değil mi? Bazen oluyor işte. Görüyorsun camide bir yanlış yapılıyor. Gidiyorsun abi diyorsun ya bak bunu yaptın ama hani şöyle yapsan sanki daha doğru olur. Gel istersen bir hoca efendiye danışalım. Allah razı olsun ya. Çok teşekkür ederim ya. Bana böyle bir şey hatırlattın. Diyen de olur. Sana ne kardeşim, senden mi öğreneceğiz? Bu dini bir tek siz mi biliyorsunuz? Diyen de olur. İkisine de hazırlıklı olacaksın anlatıyorsan.